Bu terslikler ne olacak bilmiyorum. Ama her seferinde bana rastlıyor bu terslikler. Çok üzülüyorum. Aylin'ciğim, Aylin'ciğim,
Merhaba, geldim.
ya gerçekten bir şey söyleyeceğim.
Heh.
Bu benim Pariluys'taki e, tahmin ediyorum altıncı yayınım ya da beşinci yayınım. Ama her seferinde mi bir problem <laughs> çıkar?
Canım senin o enerjinden oluyor. Şey, hatları patlatıyorsun enerjini.
İnanılmaz, inanılmaz bir şey. Hoş geldin tekrardan. Çok üzüldüm. E, çünkü o kadar güzel gidiyorduk ki böyle birdenbire e, kesin.
Olur olur böyle şeyler. Sorun yok.
Neyse, sağlık olsun.
Zaten gördüm. Hemen kaydetmişsin. Sorun yok.
Evet, evet ettim. Kaydımı yaptım. Onu başardım arkadaşım.
Vallahi nerede kalmıştık? İşte e, ne diyorduk?
Suda kaldık.
Suda kaldık.
Suyu yudum yudum içeceğiz.
Heh. Yani suda Heh.
Şimdi sen dedin ki, sen dedin ki e, suyla ilgili işte yarım saat önce için, yarım saat sonra için. Ben biliyorsun e, tüp mide operasyonu.
Evet.
E, zaten suyu lıkır lıkır içmek gibi bir lüksüm yok. Ama şunu öğrendim e, oradaki bu durumdan dolayı. Zaten e, suyla yemek aynı anda yenilip içilmemeli. Kahvaltıyla çay aynı anda içilip yenilmemeli. Neden? Midemiz bizim büyüyebilen bir organ. <clears throat> Dolayısıyla biz bu suyu önden aldığımız zaman, yani yemek esnasında aldığımız zaman mideyi genişletiyoruz. Genişlediği için de hapur hapur yiyecekleri o mideye dolduruyoruz. Aslında burada da bir e, takım suyla ilgili. Haklı mıyım sence?
Çok haklısın. Dediğim gibi yani mümkünse yemek sırasında, yemekten yarım saat önce, yemek bittikten iki saat sonraya kadar su içmeyin. Yani çok susadınızsa birkaç yudum için ama içmemeniz daha faydalı. Çünkü bizim senin de söylediğin gibi midemiz çok önemli bir organımız. İşte asit olması gerekiyor. İşte çok su içtiğimiz zaman ve de yanlış yiyeceklerle onun asitliği bozuluyor ve bazı ilaçlar da mesela işte proton pompası inhibitörleri çok antiasit tabletler kullanılır. Mesela genelde çok Türkiye'de de ve dünyada çok reçete edilir. Ve onu herkes böyle o aman midem yandı işte bir hafta kullanır, sürekli kullanır. Yani bunlara da çok dikkat etmek. Çünkü vücu, e, e, midemizin asidini azaltıyor. Midemizin asit olması gerekiyor ki hem yiyecekleri güzel e, e, eğit, ne, ne diyelim e, öğütelim.
Öğütelim.
Efendim e, dışarıdan gelen mesela Covid ağız oldu ya, burnumuzdan ağzımızdan mikroplar girdi.
normal sağlıklı bir insanın midesine gelirse oradaki asitte zaten hiçbir şey canlı kalmaz. Orada da ölür gider gibi. Dolayısıyla o çok çok önemli. Su o yüzden önemli. Ee, başka değil, bir de diyeceğim prebiyotikler ve probiyotikler çok çok önemli. Yani bunları da hayatınıza katın. Yani anneannemizin, babaannelerimizin, dedelerimizin eski yediği gibi yiyin. Yani işte ne bileyim turşuya, hani kış gelince biz hatırlarım ilkokulda bizim kitabımız vardı. İşte e, yerli malı haftası, sonbahar gelince ne yapılır? Bizim yaşımızdakiler biliyordur bunları. Turşu kurulurdu. Turşu kurun yani ve de zevktir hani bu hem e, aile ekonomisine katkıdır, hem sağlıklıdır. Yani bunları yiyin işte, evden yoğurdunuzu yapın. Ben yıllardır yoğurt dışarıdan almıyorum biliyor musunuz? Yani yoğurdum bitmeden küçücük bir kaba koyuyorum, bitmeden iki kaşık hemen bir sonrakini yapıyorum. Yani yıllardır bu böyle. Birazcık emek vermek gerekiyor.
Evet.
Emek yani.
Her şeye, gerçekten her şeye emek vermek gerekiyor. Bu arada mide e, bağırsaktan e, ayrı düşünülecek bir organ değil. E, mide bağırsak e, iki ikilemi çok çok önemli.
Çok güzel.
E, ve bununla ilgili yaşanılan sıkıntılar gerçekten insanlara çok fazla rahatsızlık veriyor. İşte ben en canlı örneğiyim bu durumun. E, hem mideden, e, hemen üç yıl sonra akabinde bağırsaklarımdan operasyon geçirdim. E, şu anda benim midem bağırsağıma bağlı. E, bir şekilde de hayatıma probiyotikleri katmak durumunda kaldım. E, neden? Çünkü bağırsak floram komple bozulduğu için. E, bu da ne demek arkadaşlar? Sürekli bir ishal konumu demek, e, vitamin ve mineral kaybı demek, sıvı kaybı demek en öncelikli. Dolayısıyla biz şimdi bunları da yerine getirmek için çaba sarf ediyoruz.
Tabii.
O yüzden Aylin'cim, e, mide bağırsak e, ikileminde e, dikkat edilmesi gereken ya da e, yapılması gereken şeyler nelerdir sen?
Vallahi sen konuşurken şu anda yani aklıma geldi. Çok ilginç bir şey söyleyeceğim. Mesela e, hayvanlara dikkat edin. Kedi, köpek. Bir yemek yemeden önce mesela bizim önümüze bir yemek konunca var ya genelde hemen hoppalak yemeye başlarız değil mi? Bir de doğayı izleyin. Kedi ve köpekler ne yapıyor biliyor musunuz? Önce bir kokluyor. Neden? Çünkü kokladığınız anda vücut diyor ki ha tamam, ön bir sinyal yolluyor beyne. Diyor ki yemek geliyor, hazırlan. Yemek geliyor, hazırlan. Vücut hemen harekete geçiyor. Hazırlanıyor. Yemek geliyor, ben bunu nasıl sindireceğim, nasıl öğüteceğim? Hemen gerekli hormonlar salgılanmaya başlıyor. İkincisi en önemli şey, mesela e, tabii yani ben de yapamıyorum öyle bir şey ama hani Hintliler elle yerler. Bunun da bir anlamı var aslında biliyor musunuz? Çünkü Önce e, şey yapıyorsunuz, dokunduğunuz zaman beyne sinyal giriyor, gidiyor. E, yemek geliyor, koklarlar. Ondan sonra bir de böyle hani e, bir mesela yedikleri yemeği böyle bir araya toplarlar Hintliler elleriyle. Öyle olunca hani bir orada bir ezme başlıyor. Dişimizde, ağzımız dedin ya hani bağırsaklar, mideler aslında e, sindirim ağızda başlar. Çünkü ağzımızda bir e, yemeği koyduğumuz zaman tükrük bezimizdeki e, hormonlar, özellikle pityalin hemen harekete geçer mesela.
Başlıyor.
İşte e, dişlerimiz, onunla çiğneriz, öğütürüz, üstüne e, tükürük orada salgılarla ve mekanik olarak e, başlıyor. Dolayısıyla her basamak o kadar önemli ki. Onun için yani yemek yerken sakin bir ortamda oturun. Sadece yemeğinize odaklanın. Televizyon falan gibi öyle şeyler seyretmeyin. Çocuklarınızı televizyonun önünde yemek yedirtmeyin. Siz yerken televizyonu kapatın. Yani sadece yemek tabağınıza odaklanın. İşte kokusunu alın. İşte ben de elle yiyemem tabii ama <laughs> yani böyle de bir şey var. Ama ağzınıza aldığı zaman iyi çiğneyin. Gerçekten çok çiğneyin. Ee, yani şükredin. O gün o yemeği karşınızda tabağınızda olduğu için hani şükür e, bilinci. O şükür olduğu zaman zaten doğru nefeslerle e, vücudunuz ona hazır oluyor o yemeğe. Yerken de daha iyi sindirebiliyorsunuz gibi gibi gibi. Yani çok şeyi var.
Birçok şey.
E, nefes çok önemli. İşte doğru, doğru nefes alın. E, doğru nefes aldığınız zaman, çünkü bunun altında yatan nervus vagus diye bir çok önemli bir sinir var vücudumuzda. Yani mide hastalıklarınızın düzelmesi için bile nefes egzersizleri yapın. Yani çok tavsiye ederim. İşte reflüsü olan, işte fazla asiti olan, ne bileyim bir sürü e, ülseri olan bir sürü insan var. Tabii doktorunuza danışın. İlaç almanız gerekiyorsa tabii ki alacaksınız ama hani çok bilinçli olun. Ama mesela nefesle, yogayla, işte bir takım egzersizlerle o nervus vagus sinirini aktive ediyorsunuz ve dolayısıyla da inanın mide hastalıkları bile iyileşiyor. Çok çok önemli. Yani görünmeyen o kadar çok şey var ki işte şimdi artık her şey ortaya çıktı, bütün bilgiler.
Çok önemli. Çok.
Doğru kişilerden, bir de çok bilgi kirliliği var. Doğru kişilerden doğru bilgileri alın, doğru ürünleri kullanın, kalbinizin sesini dinleyin. Yani araştırın, dediğin gibi gidip sadece ilacı ilaç almış olmak için almayın. Yani çok çok önemli şeyler var. Kalbinizi dinleyin.
Ayrıca şöyle bir şey var. Şimdi bana hep şöyle bir soru geliyor. Ee, işte e, bu e, gıdalar tamam e, çok güzel, çok harika ek gıdalar vesaire ama e, yani biz şimdi ilaç içmeyecek miyiz? Yani bunlar mucize mi? Hayır. Gıdalar mucize değil. Ek gıdalar mucize değil. İlaçlarınızı tabii ki de içeceksiniz. Yani eğer bir rahatsızlık varsa ortada tabii ki de bu ilaçlar alınmalı. Ama göreceksiniz ki sizler e, Hücrelerinizi doyurdukça metabolizmanız düzgün çalışmaya başlayacak. Hem doğru yemek yiyeceksiniz, hem gıdalarla takviyenizi alacaksınız ve metabolizmanız doğru çalışmaya başlayınca artık o ilaçlara ihtiyacınız kalmayacak. Bu e, gerçekten dinlediğimiz yüzlerce, binlerce doktorun anlattığı, yüzlerce biyokimyacının, eczacının anlattığı şeyler. Ben çok mutluyum bu harika dünyanın içine ucundan bucağından da girmiş olmakla. Çünkü mide bağırsak problemi o kadar sıkıntılı ki arkadaşlar.
Evet.
Ee, yemek yiyememek. Hani Covid'de insanlar şey ya, koku ve şey e, tat alamadılar ya.
Hmm.
İnanın ben aylarca acıkmadım. E, yıllarca acıkmadım.
Ya.
Açlığı bilmiyorum. Evet, ömrümde ilk olarak nefsimle mücadele etmeden kilo verdim. Bu harika bir şey. Ama sırf fiziğimi düşünerek yaptım ben bunu.
Hmm.
Meğersem altında çok önemli şeyler varmış.
Tabii.
Sağlık çok daha önemliymiş. Sapasağlam midemi aldım, ameliyat masasına bıraktım.
Ya. Ya.
Ee, bunu niye yaptım? Sırf güzel olmak için. Hayır, hayır. Tabii ki de olun. Ee, ben e, ameliyat olmayın demiyorum. Artık baş edemiyorsanız olun. Ama sonrasındaki hareketlerinize dikkat edin. Onun sonrası çok önemli. E, doğru beslenin, doğru gıdalar alın, e, egzersizlerinizi yapın, nefes egzersizlerinizi yapın.
Evet.
E, çok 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 önemli doneler var arkadaşlarım. E, gerçekten benimle özellikle e, obeziteyle savaşan herkes benimle iletişime geçebilir. Sonsuz desteğim, sonuna kadar desteğim her konuda. Aylin de burada. Aylin de bizim canımız, o da bize destek.
Evet.
E daha ne isteyelim ki? Burası çok güzel bir aile. Çok güzel olmaya devam ediyoruz.
<laughs>
Büyüyoruz da. Bu da harika.
Harika.
Aylin'cim e, e, çok mutluyum tekrardan yayına geldiğin için ve bu yayınları çoğaltacağımızı da biliyorum.
Çok teşekkür ederim.
E, şöyle bir şey isteyelim mi herkesten? Mesela e, hafta içerisinde e, merak ettikleri, işte e, öğrenmek istedikleri şeyleri eğer Pariluys'un özelinde paylaşırlarsa ben de bu bilgileri toparlarım, Aylin'le görüşürüm. Ondan sonra belki iki hafta sonra bir kez daha karşınızda birlikte oluruz. Ne dersin?
Tabii ki, tabii ki her zaman yardımcı olmaya çalışırım. Dediğim gibi zaten benim amacım bu. İnsanlara bildiğimi e, paylaşmak. Hatta <clears throat> bilmediğim, benim bilmediğim, başkalarının bildiği özellikle bilgileri de paylaşmak. Çünkü artık paylaşma vakti. E, dolayısıyla faydalı olabiliyorsak ne mutlu bize. Onun için herkese de buradan çok çok teşekkür ediyorum. Pariluys ailesine, bizi izleyenlere ve sana Tamar'cığım. Ne güzel cumartesi sabahı güzel bir sohbet oldu.
Evet, şahane oldu.
Hoş oldu yani. Bir de birbirimizi görmüş oluyoruz böyle.
Şahane oldu.
<laughs> Değil mi? Yani gerçek hayatta göremiyoruz.
Çok güzel.
Güzel oluyor böyle.
Çok güzel oldu.
Çok teşekkür ederim.
Aslında aslında biz çok gerçekten eski ve yakın arkadaşız.
Evet, evet.
Ama işte hayat şartları, yollarımız ayrıldı.
Öyle.
Ee, yine de çok mutluyum ki ucundan bucağından da olsa birbirimizi yakaladık.
Öyle.
Evet.
E, ikinci baharlarımızda. Ben öyle.
<laughs> Evet. Dur dur.
İkinci baharlarımızda.
İnşallah, inşallah. Daha güzel baharlar var önümüzde.
Efendim. Evet.
Binlerce çiçekler açacak, kuşlar ötecek, bütün ağaçlar yeşerecek ve biz bu güzel doğada, güzel insanlarla tekrar dışarılara çıkacağız.
İnş, inşallah.
Mutlu, güzel bir bahar, güzel bir yaz geçireceğiz. Önümüzde güzel günler hepimizi bekliyor.
Amin. Amin.
Sağlıkla kalın, mutlu kalın.
Amin.
<laughs>
Aylin'cim seni bir dakika bırakmıyorum. Bugün akşam e, şöyle bir şey var.
Heh.
Sevgili Kirkor, Kirkor Sar'ın moderatörlüğünde yine senin meslektaşın, e, aynı zamanda psikolog ve psike, psikoterapist e, Sayın Garo e, Topuzoğlu'yla e, sanırım yanlış e, not etmediysem, Garo Bey'le sevgili Kirkor'un akşam saat dokuzda e, güzel bir yayını var.
Evet.
E, sabah eczacı bir hanımefendi, akşam eczacı beyefendiyle bugün cuma gününüzü renklendiriyoruz efendim.
<laughs> Ne güzel. <laughs>
Kendinize iyi bakıyorsunuz. Aylin'im çok teşekkür ederim.
Canım.
Yine bekliyoruz, yine bekliyoruz.
İnşallah, çok teşekkür ediyorum.
Geliyor, yazılar geliyor. elli altı yaşında hem mama hem de yayayım. Bugüne kadar hiç ilaç kullanmadım. Herkese sevgiler demiş sevgili Ange, Angel Hanım.
Bravo.
Öpüyoruz sizi efendim.
Bravo.
Kendinize iyi bakıyorsunuz.
Çok çok teşekkür ediyorum Tamar'cığım. Sana, Pariluys ailesine ve bizi izleyenlere sağlıkla kalın. Bir sorunuz olursa her zaman yanıtlamaktan memnun olurum. Teşekkür ederim canım. Çok öpüyorum.
Rica ederim.
Sağ ol canım.
Rica ederim. Evet. Seni öpüyorum, seni uğurluyorum. Benim iki üç tane var.
Görüş, görüşmek üzere.
Bay bay canım.